Fındıkçılar, zeytinciler, meyveciler budama yapmak artık çok kolay. İşte yine yapılmayanı yapıyoruz. HOFMANN şarjlı el testeresi artık Türkiye'de. El testeresiyle uğraşmayın. Budama yapmak için saatlerinizi harcamayın. İşte üstün Alman teknolojisi kesiyor, buduyor, doğruyor, biçiyor. En kalın dalları bile peynir keser gibi kesiyor. Ve işte muhteşem tanıtım ve lansman kampanyası. Emsalleri piyasada iki bin liraya satılmakta olan iki yıl garantili HOFMANN şarjlı el testeresine hemen şu anda aradığınız takdirde beş yüz doksan dokuz liraya sahip olabilirsiniz. Üstelik yedek aküsünü hediye olarak gönderiyoruz. Ürünümüzü sizlere şeffaf kargoyla kapınıza kadar getirip teslim ediyoruz. Üstelik kargo da bedava. Sevgili izleyicilerimiz, bu testereyle bir günde budadığınız ağaçlarınızı bir saatte budayacaksınız. Hem zamandan kazanacaksınız hem de yorulmayacaksınız. HOFMANN şarjlı el testeremizin bir aküsü altmış dakika kesim yapar. Sizlere yedek aküyü hediye olarak gönderiyoruz. İki aküsüyle iki saat kesim yapabilirsiniz. Aküsü boşaldığı zaman yirmi dakikada şarj olur. HOFMANN şarjlı el testeremiz sadece yedi yüz gram ağırlığındadır. Kullanırken yorulmazsınız. Meyve ağaçlarınızı budarken, fındık bahçelerinde ocak dibi temizlerken, zeytin ağaçlarına budama yaparken en büyük yardımcınız bu testere olacak. İşte teknolojide gelinen son nokta. Üstün Alman dizaynıyla üretilen HOFMANN şarjlı el testeresi artık Türkiye'de. Şarjlı el testeremizin yanında yedek aküsünü hediye olarak gönderiyoruz. Testeremizi sizlere içerisi gözüken şeffaf ambalajla gönderiyoruz. Görerek teslim alıyorsunuz. HOFMANN şarjlı el testeremize iki yıl yedek parça ve servis desteği veriyoruz. Emsalleri piyasada iki bin liraya satılmakta olan iki yıl garantili HOFMANN şarjlı el testeresine hemen şu anda aradığınız takdirde beş yüz doksan dokuz liraya sahip olabilirsiniz. Üstelik kargo bedava, şeffaf ambalajda kapıya kadar getirip teslim ediyoruz. Ödemelerinizi isterseniz nakit, isterseniz kredi kartına tek çekim olarak da yapabilirsiniz. Hemen arayın, bu muhteşem testereye sizler de sahip olun.
Fındıkçılar, zeytinciler, meyveciler budama yapmak artık çok kolay. İşte yine yapılmayanı yapıyoruz. HOFMANN şarjlı el testeresi artık Türkiye'de. El testeresiyle uğraşmayın. Budama yapmak için saatlerinizi harcamayın. İşte üstün Alman teknolojisi kesiyor, buduyor, doğruyor, biçiyor. En kalın dalları bile peynir keser gibi kesiyor. Ve işte muhteşem tanıtım ve lansman kampanyası. Emsalleri piyasada iki bin liraya satılmakta olan iki yıl garantili HOFMANN şarjlı el testeresine hemen şu anda aradığınız takdirde beş yüz doksan dokuz liraya sahip olabilirsiniz. Üstelik yedek aküsünü hediye olarak gönderiyoruz. Ürünümüzü sizlere şeffaf kargoyla kapınıza kadar getirip teslim ediyoruz. Üstelik kargo da bedava. Sevgili izleyicilerimiz, bu testereyle bir günde budadığınız ağaçlarınızı bir saatte budayacaksınız. Hem zamandan kazanacaksınız hem de yorulmayacaksınız. HOFMANN şarjlı el testeremizin bir aküsü altmış dakika kesim yapar. Sizlere yedek aküyü hediye olarak gönderiyoruz. İki aküsüyle iki saat kesim yapabilirsiniz. Aküsü boşaldığı zaman yirmi dakikada şarj olur. HOFMANN şarjlı el testeremiz sadece yedi yüz gram ağırlığındadır. Kullanırken yorulmazsınız. Meyve ağaçlarınızı budarken, fındık bahçelerinde ocak dibi temizlerken, zeytin ağaçlarına budama yaparken en büyük yardımcınız bu testere olacak. İşte teknolojide gelinen son nokta. Üstün Alman dizaynıyla üretilen HOFMANN şarjlı el testeresi artık Türkiye'de. Şarjlı el testeremizin yanında yedek aküsünü hediye olarak gönderiyoruz. Testeremizi sizlere içerisi gözüken şeffaf ambalajla gönderiyoruz. Görerek teslim alıyorsunuz. HOFMANN şarjlı el testeremize iki yıl yedek parça ve servis desteği veriyoruz. Emsalleri piyasada iki bin liraya satılmakta olan iki yıl garantili HOFMANN şarjlı el testeresine hemen şu anda aradığınız takdirde beş yüz doksan dokuz liraya sahip olabilirsiniz. Üstelik kargo bedava, şeffaf ambalajla kapıya kadar getirip teslim ediyoruz. Ödemelerinizi isterseniz nakit, isterseniz kredi kartına tek çekim olarak da yapabilirsiniz. Hemen arayın, bu muhteşem testereye sizler de sahip olun.
Fındıkçılar, zeytinciler, meyveciler budama yapmak artık çok kolay. İşte yine yapılmayanı yapıyoruz. HOFMANN şarjlı el testeresi artık Türkiye'de. El testeresiyle uğraşmayın. Budama yapmak için saatlerinizi harcamayın. İşte üstün Alman teknolojisi kesiyor, buduyor, doğruyor, biçiyor. En kalın dalları bile peynir keser gibi kesiyor. Ve işte muhteşem tanıtım ve lansman kampanyası. Emsalleri piyasada iki bin liraya satılmakta olan iki yıl garantili HOFMANN şarjlı el testeresine hemen şu anda aradığınız takdirde beş yüz doksan dokuz liraya sahip olabilirsiniz. Üstelik yedek aküsünü hediye olarak gönderiyoruz. Ürünümüzü sizlere şeffaf kargoyla kapınıza kadar getirip teslim ediyoruz. Üstelik kargo da bedava. Sevgili izleyicilerimiz, bu testereyle bir günde budadığınız ağaçlarınızı bir saatte budayacaksınız. Hem zamandan kazanacaksınız hem de yorulmayacaksınız. HOFMANN şarjlı el testeremizin bir aküsü altmış dakika kesim yapar. Sizlere yedek aküyü hediye olarak gönderiyoruz. İki aküsüyle iki saat kesim yapabilirsiniz. Aküsü boşaldığı zaman yirmi dakikada şarj olur. HOFMANN şarjlı el testeremiz sadece yedi yüz gram ağırlığındadır. Kullanırken yorulmazsınız. Meyve ağaçlarınızı budarken, fındık bahçelerinde ocak dibi temizlerken, zeytin ağaçlarına budama yaparken en büyük yardımcınız bu testere olacak. İşte teknolojide gelinen son nokta. Üstün Alman dizaynıyla üretilen HOFMANN şarjlı el testeresi artık Türkiye'de. Şarjlı el testeremizin yanında yedek aküsünü hediye olarak gönderiyoruz. Testeremizi sizlere içerisi gözüken şeffaf ambalajla gönderiyoruz. Görerek teslim alıyorsunuz. HOFMANN şarjlı el testeremize iki yıl yedek parça ve servis desteği veriyoruz. Emsalleri piyasada iki bin liraya satılmakta olan iki yıl garantili HOFMANN şarjlı el testeresine hemen şu anda aradığınız takdirde beş yüz doksan dokuz liraya sahip olabilirsiniz. Üstelik kargo bedava, şeffaf ambalajda kapıya kadar getirip teslim ediyoruz. Ödemelerinizi isterseniz nakit, isterseniz kredi kartına tek çekim olarak da yapabilirsiniz. Hemen arayın, bu muhteşem testereye sizler de sahip olun.
Fındıkçılar, zeytinciler, meyveciler budama yapmak artık çok kolay. İşte yine yapılmayanı yapıyoruz. HOFMANN şarjlı el testeresi artık Türkiye'de. El testeresiyle uğraşmayın. Budama yapmak için saatlerinizi harcamayın. İşte üstün Alman teknolojisi kesiyor, buduyor, doğruyor, biçiyor. En kalın dalları bile peynir keser gibi kesiyor. Ve işte muhteşem tanıtım ve lansman kampanyası. Emsalleri piyasada iki bin liraya satılmakta olan iki yıl garantili HOFMANN şarjlı el testeresine hemen şu anda aradığınız takdirde beş yüz doksan dokuz liraya sahip olabilirsiniz. Üstelik yedek aküsünü hediye olarak gönderiyoruz. Ürünümüzü sizlere şeffaf kargoyla kapınıza kadar getirip teslim ediyoruz. Üstelik kargo da bedava. Sevgili izleyicilerimiz, bu testereyle bir günde budadığınız ağaçlarınızı bir saatte budayacaksınız. Hem zamandan kazanacaksınız hem de yorulmayacaksınız. HOFMANN şarjlı el testeremizin bir aküsü altmış dakika kesim yapar. Sizlere yedek aküyü hediye olarak gönderiyoruz. İki aküsüyle iki saat kesim yapabilirsiniz. Aküsü boşaldığı zaman yirmi dakikada şarj olur. HOFMANN şarjlı el testeremiz sadece yedi yüz gram ağırlığındadır. Kullanırken yorulmazsınız. Meyve ağaçlarınızı budarken, fındık bahçelerinde ocak dibi temizlerken, zeytin ağaçlarına budama yaparken en büyük yardımcınız bu testere olacak. Yedek aküsünü hediye olarak gönderiyoruz. Testeremizi sizlere içerisi gözüken şeffaf ambalajla gönderiyoruz. Görerek teslim alıyorsunuz. HOFMANN şarjlı el testeremize iki yıl yedek parça ve servis desteği veriyoruz. Emsalleri piyasada iki bin liraya satılmakta olan iki yıl garantili HOFMANN şarjlı el testeresine hemen şu anda aradığınız takdirde beş yüz doksan dokuz liraya sahip olabilirsiniz. Üstelik kargo bedava, şeffaf ambalajla kapıya kadar getirip teslim ediyoruz. Ödemelerinizi isterseniz nakit, isterseniz kredi kartına tek çekim olarak da yapabilirsiniz. Hemen arayın, bu muhteşem testereye sizler de sahip olun.